Mehmet. Ne diyorlar?
Doktor Bey şimdi anlatacak her şeyi.
Kızınızda kronik böbrek yetmezliğinden şüphelenmiştik. Ancak bu kadar hızlı kötüleşeceğini biz de kestiremedik. Şu an için her iki böbreğin de fonksiyonları yüzde yirminin altına düşmüş durumda.
Doktor bey, bu anlattığınızdan bir şey anlayamadım ben. Bizim anlayacağımız gibi anlatsan. Yani ne olacak? Efsun iyileşecek mi?
Böbrek nakli olmadan pek mümkün görünmüyor.
Benim böbreğimi alabilirsiniz.
Benimki de olabilir doktor bey.
Lütfen lütfen sakin olmamız lazım.
Ne yapacağız peki?
Şu an için bu ameliyat şart. Eski sağlığına kavuşabilmesi için bu gerekli.
Şöyle yapacağız. Aile bireyleri eğer bağışçı olmak isterlerse her birinizden kan örnekleri alacağız. Ancak Efsun Hanım'ın durumu biraz daha farklı. Kan uyumunun dışında doku uyumuna da bakacağız. Biraz meşakkatli bir süreç olacak. Ne kadar çok kişi kan verirse o kadar çabuk netice alırız.
Peki hiçbiri uymazsa, yani küçük bir ihtimal de olsa kan da doku da uymazsa ne olacak?
Uygun verici bulana kadar bekleyeceğiz. Zaten Efsun Hanım organ nakli için sıraya aldırdık.
Ne kadar vakti var? Diyelim ki böbrekleri fonksiyonunu tamamen yitirdi.
Zaman kısıtlı. Organ bağışı için uygun kişinin bir an önce bulunması lazım. Her şey hazırlıklı olun.
Mehmet bir şeyler yapalım. Ya, ne yapalım? Hemen bir, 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 bir şey organize edelim. Ne yapalım? Ka kan mı veriyoruz?
Doktorun aramasını bekliyorum. Test sonuçları için. Arıyor. Doktor Bey, hayırlı haberlerinizi bekliyorum.
Ne yazık ki ikinizin de dokusu tutmadı.
Nasıl olur? Biz anne babasıyız. Nasıl tutmaz?
İlla anne ve babanın böbrekleri uygun olacak diye bir şey yoktu zaten. Hiç tahmin etmediğimiz kişilerinki de tutabilir.
Hiç kimsenin mi tutmadı?
Maalesef. Efsun Hanım'ı nakil için sıraya alıyoruz.
Peki.
Durumu beklediğimizden de kötü.
Efsun'u birazdan ameliyata alacaklar.
Ne? Ne, ne diyorsunuz siz Mehmet Emin Bey? Nasıl yani? Doktor Bey, hani aylarca daha vakti vardı benim kızımın.
Hastada komplikasyon oluşmuş. Böbrekleri sadece yüzde yedi oranında çalışıyor şu anda. Merak etmeyin, elimizden geleni yapacağız. Değerlerini görüyorsunuz hastamızın.
Peki ameliyat için yeterince güçlü mü sizce?
Bünyesi maalesef biraz zayıf.
Her türlü olumsuzluğu değerlendiriyorsunuz değil mi? Yani hazırlıklısınız.
Evet, bütün kontrolleri yapıyoruz.
Lütfen ne gerekiyorsa yapın.
Benim böbreğimi alın. Doktor bey duymadınız mı? Alın böbreği. Doktor bey duymadınız mı beni? Al hadi. Alın böbreğimi. Bakın. Bakın o benim kızım. O benim biriciğim. O ölürse ben yaşayamam doktor bey. Hem bizim böbreklerimiz uyuşur.
İlyas.
Lütfen durmayın. Çıkarın alın şu böbreği benden. Hayatını kurtarın kızımın lütfen. Lütfen. Yavrumu kurtarmam lazım benim.
Tamam.
Ben yavrumu kurtarmak zorundayım. Ben onun babasıyım doktor bey. Efsun kızım. Kızım kurtaracağım ben seni. Doktor bey yardım et. Doktor bey. Tamam. Böbreğimi alın çıkarın hadi durmayın.